Ya şuraya bir bak. Hayal etsem en fazla böylesini hayal ederdim. Şuraya bir bak. İyi ki yukarıya çıkmışım. İyi ki merakım üstün gelmiş. İyi ki buraya geldim. İyi ki bu yola girdim ya. Bu yola derken bu Almanya'ya gelme yoluna girdim ya gerçekten. Bence hayatım çok büyük değişti ve değişmeye devam edecek. Hayallerimi yaşıyorum. Ve şimdi bir sonraki durağım olan Oberstdorf'taki Breitachklamm. Söylenmesi biraz zor. Gezi alanındayım. Yani burada tur atıyorsunuz. Buranın farkı, buranın girişi ücretli. Şey gibi değil, Königssee gibi değil. Şu yukarıda mesela inekler var. Çan seslerini duyabiliyorsunuz. Sadece şu bize gösterdikleri yolda yürüyebiliyoruz. Tura başlamadan dinlenmeye bile başlamışlar. Şöyle hemen derenin yanında dağlardan direkt akan su. Yukarıda kanyon gibi bir bölüm var. Orası benim favorim. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Maalesef yedek bataryayı yanıma almayı unuttum. Çekebildiğim kadarıyla çekeceğim bakalım. Ama yeterli diye düşünüyorum. Çok fazla sorun olacağını sanmıyorum. Neyse ki bugün hava 29 derece. Königssee'deki gibi değil. Orada 33 dereceydi. Şuraya girince bir serinlemeye başladı. Böyle yerlere bayılıyorum ya. Gerçek. Şimdi burada fazla rüzgar yok diye mikrofona rüzgarlık takmadım. Ama sanıyorum gitgide rüzgar esmeye başladı ve birazdan takarım diye düşünüyorum yukarıda, çünkü daha fazla esecektir. Bu Alp Dağları'nın şu yönünü seviyorum. <clears throat> Königssee'de de öyleydi. Buranın doğal ortamına hiç karışmıyorlar. Hiç dokunmuyorlar. Mesela ağaçları kesmiyorlar. Mesela ağaç devrildi diyelim. Yeni ağaç dikmiyorlar. Bunun gibi şeyler. Burası her şey doğal. Kendiliğinden ağaç yetişiyor, kendiliğinden düşüyor. Ve düşen ağacı da kaldırmıyorlar. Hiçbir şekilde karışmıyorlar doğallığa. Şu güzelliğe bak. Şu anda böyle bir yerdeyim. Böyle yerlere geldiğim zaman kendime hep şunu diyesim geliyor. Hayatı seviyorum ya. Yaşamayı seviyorum. Johann Schiebel. Demişliyse ya Klam. Burayı açan adam mı? Tek başına mı açmış? Baltalarla. Vah, buralar ıslak taşlar. Gelen su aralardan hafif sızdırıyor ama çok fazla değil. Yo. Yani suyun seviyesi az. Şurada kano yapmanın keyfi hiçbir şeyde olmazdı yoksa. Harika bir şey ya. Baltalar elimizde, uzun ip belimizde. Biz gidelim ormana hey, ormana. So, diğer bölgeleri görmedim, bilmiyorum. Ama Almanya Kendine ait olan, kendi bölgesinde olan Alp Dağları kısımlarını çok güzel değerlendirmiş. Turistik açıdan, güzellik açısından. Aslında sadece yürünebilen yollar yapmışlar. Normalde diğer taraflara, gezilmeyecek taraflara hiç karışmıyorlar. Ve burada şöyle bir durum var. Her yerde çadır kuramıyorsunuz. Gece kalamıyorsunuz. Sadece çadırsız bile uyuyamıyorsunuz, öyle düşünün. Yasak, cezai işlem uyguluyorlar. Bazı kamp alanları var tabii ki. Oralarda da ise bazen çok pahalı oluyor. Mesela Königssee çok pahalıydı. O yüzden orada kalmadım. Münih'e gittim. Münih'te kaldım. Orada çadır kurmak 25 euroydu. Yani normal pansiyon fiyatı gibi. O da minimum. 25 euroydu ve ben sordum. İki tane kamp alanı vardı oralarda. İkisinde de yer yoktu. Yani bana dediler 25 euro değil 50 euro versen tek kişilik daha yerimiz yok. Ben de dedim okey. So.
Very.
Havası o kadar temiz ki. Öyle böyle değil. Ya genel olarak Almanya'da her taraf tabii ki yeşillik ama burası bir başka. Alp Dağları bir başka. Gelip de aşık olmamak buralara mümkün değil. Görüntüyü uzaklaştırayım da bari siz etrafı daha iyi görün. Bayağı temiz. Suyu bayağı temiz. Yani efsane. Her taraf derini görebiliyorsunuz. Çok fazla derin de değil de yine de tertemiz yani. Akarsu zaten kirli olmaz. Buraya bakın. Come on. Suyu turkuaz rengi ya, ben buna bayıldım. Ayakkabısız yürüyor kız. Helal olsun. Bu taşlar normalde sivri. Yürünmüyor. Tiere in der K. Bak buradaki hayvanlar. Şu balıktan bahsediyor. Balık var. Ondan sonra keçi var. Bir sürü böcekten var tabii ki. O normal. Ondan sonra acaba balıklardan mı? Sadece bir balık türü değil, balıklar diyor. Ondan sonra sogenannten Ziegen. Çeşitli keçilerden bahsediyor bir de. Ve arı. O zaten her yerde var. Come on. Vay arkadaş. Zeo. Bu görüntüyü seviyorum. Karşı tarafta ağaç devrilmiş mesela. Doğa onu kendi içinde yok edene kadar orada kalıyor. Kimse ellemeyecek. Bir de ulaşılması zor yerde zaten. Ellememeleri daha iyi olmuş. Atlasam ne olur acaba?
Verzichtet wird am Ende von den anderen.
Şurada bir poz vereyim kendim. Şu aradan geliyor.
Her saat başı iki otobüs geliyor buraya. Yani her turda da otobüs doluyor. Hatta ayakta gelenler oluyor. Yani müthiş turistik bir alan. Çok iyi iş yapıyor. Tabii ki özellikle yazın. Kışın da bayağı ziyaretçisi var. Çünkü burayı incelediğimde kışın burayı gezen insanların çektiği fotoğrafları gördüm. Onlar da çok harikaydı. Şuradan su damlıyor. Yağmur gibi. Gerçekten öyle. Islanıyoruz buradan geçerken. Şuraya bak. Ağaç devrilmiş, yukarıdan içine düşmüş. Orada da kalmış. Şurası hoşuma gitti. İki taşın arasında. Şu yukarıdan düşen taş. Kenarlarda da ağaç kısımları var. Yani çok hem doğal görünüyor hem doğal değil gibi de görünüyor. Ve buralar mağara gibi. Neyse ki gündüz vakti olduğu için. Şu yukarıda gördüğünüz taş hem doğanın güzelliğini hem de ne kadar tehlikeli olduğunu gösteriyor. Yani bir düşse etrafı mahveder. Bana bir ekran görüntüsü lazım. Bir daha nereden geleceğiz buraya? Gerçi gelirim de. Kaydet, hepsini kaydet. <laughs> Herkesin elinde profesyonel kamera. Ve normal tabii ki artık kameralarda çok iyi çekiyor. Yo. Yani kameraya bakarken bu sefer kafayı duvara vuracağım. Bazı yerler dar. Şuraya bak. Taş sonradan mı düşmüş? Yok. Burayı yapmışlar. Aynen. Demek ki uzun zamandır burada bu taş. Burası korku filmi efekti gibi. Mağara için. Şimdi karanlık bir yere giriyoruz. Ve orada muhtemelen o kadar iyi çekim yapamayacağım. Tam bir mağara gibi burası. Dışarıyı ben de çekeyim bari. Neyse ki ışığa da geldik. Ve ışık. Burayı görmeye değer ya. So, aslında şöyle uzaktan tutsam daha iyi olacak. Buraları gördüğümde şu pozu vereceğim artık. Yani komple ışığın olduğu yere gelmiş. Ben normalde araştırdım. Alp Dağları'nda yırtıcı hayvan var mı diye. Özellikle sadece Königssee tarafını araştırdım gerçi de. Yok, Alp Dağı'nı araştırdım. Burada sadece keçiler var. Çıngıraklı yılan var. Ondan sonra sıçanlar var. Öyle çok yırtıcı hayvan yok. Şu anda bir yokuşa denk geldim.
Burası dinlenme alanı. Ama dinlenmeye zaman yok.
Nicht mehr zum Fußball.
Yukarı çıktıkça biraz daha serinler diye düşündüm. Rüzgar eser. Olmadı. Yollar elbette insan yapımı. Şu merdivenler de nasıl insan yapımı? Hem doğal hem değil gibi. Çok uzun zaman önce yapılmış sanki. Ne kadar yol geldiğime bakın. Daha aşağıdan şurada köprüde insanlar yukarıya doğru çıkıyor. Az önce biz de oradaydık. Ah, merdiven yordu. Şöyle bir şey olsa da direkt yukarıya çıkmış olsam. Hey, ve yukarıdayım. Süper. Keşke başka bir şey dileseymişim. O merdivenli bölüm bittikten sonra sulu kısım da bitti. O su, akarsuyun olduğu bölüm de bitti. Geri kalan kısım dağın yamaçları ve böyle ormanlık alanlar. Şöyle yürüme yolu var. Her tarafta. Merdivenli kısımdan sonra. Yine harika normal bir doğal dağ manzarası. Aslında şöyle güzel bir hayvanla da karşılaşsam burada doğadan. Ama tabii bize kendini gösterir mi? Gösterirse onu çekeceğim kadar bekler mi? Mesela bir keçi olabilir. Nasıl çağırsam acaba? Gel bile bile. O şey gibi yapsam olur mu o çağırmayı? Yes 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 yeah right. Bu ağaçla ilgili bilgi var burada. Geschenk diye. Yani ödül fikri. Ondan sonra burada da bilgiler var. Ben size hemen tercüme edeyim. Breitachklamm. Evet. Liebe Franz. Franz diyor. İsimden bahsediyor. Buraya gelenleri, burada çekilen resimleri, burada buranın tanıtımını, her şeyden bahsediyorlar. Ve dağın yamaçları bitti. Aslında o köşede yol ikiye ayrılıyordu. Ben tekrardan sağa dönerek geldiğim yere doğru gidebilirdim. Ve muhtemelen onu yapacağım çünkü şarjım da var. Burası beni böyle bir yere çıkarttı. Buradan otobüse bineceğim. Aşağıda haritada gösteriyordu. Tam böyle dağın yamaçları burası. Buradan aşağı indiğinde şu ileriden direkt otobüse gitmiş oluyorsun. Ama abicim para verdim ya. 7,5 euro para verdim, anladın mı? Şimdi gidip bu normal yolu mu kullanayım? Hayır. Diğer yol. Türk haklı. Şimdi burada ben bu taraftan geldim. Başlangıç noktası. Burası o az önce çıktığım yol. Burası da aşağı iniyor. Ve şu tabelada ben buradan şimdi böyle geri aşağı ineceğim. Tekrardan başladığım noktaya geri döneceğim. Şu yol.
Yeniden bu ağacın yanındayım. Neden? Gittim. O aşağı ineceğim dediğim yolda direkt otobüs yolundaymış. Ve aslında dağın yamaçlarına bu yol çıkıyor. Ben de dedim ki biraz daha zamanım var. Yani bu yol tam tepeye çıkmak için 2 saat sürüyor. Ve bundan sonraki gideceğim yer Stuttgart. Dedim madem ki öyle Stuttgart'ta kalacağıma burada o çadır kiralama yerleri var. Çadır kurabileceğim yerler var. 8,5 euro civarı bir şeydi. Dedim gider orada kalırım. İyi mi yaptım? İyi yaptım. Gezmeye devam. <laughs> Yalnız yukarı çıkacağım. Eski dağcılardan kim kaldı be? Acaba şu dikenli teller buradaki ve şu bölümde mi acaba normal doğal hayvanlar yaşıyor? Görsem ya burada bir geyik sürüsü. Ve şimdi önüme bir yol daha geldi. Bu yukarı çıktığım yolu takip ettim. Devam ediyor. Çok da yukarı çıkıyormuş gibi görünmüyor. Burada bir yol daha var. Dağın yamaçlarına çıkıyor. Mu acaba? I don't know. Şarjım çok azaldı. Karar vermeliyim. Çok değişik bir mantar türüne denk geldim. Onu da çekeyim dedim. Şuraya bakın. Enteresan. Bir de şuna bak. Gül gibi açmış. Bunlar şeye benziyor. Sinek mantarına ama değil. Daha sarı. Zehirlidir. Ya bu yol beni çok çekiyor kendine de. I don't know. Haydi abi. Şurada bir yer var. Orayı bir sorayım. Aa, biri geliyor. Birileri geliyor. Onlara bir sorayım. Bakalım yol nereye gidiyor. Şimdi öğreneceğim yukarı gidecek miyim gitmeyecek miyim diye. Hallo. Geht weiter dieser Weg oben oder?
Weiter geht, kommt eine Alpe, Müllersalpe, da geht's wieder runter.
Mhm.
In die Breitachklamm.
Der runter, wo? Ja, wo Eingang.
In die Klamm, andere Seite.
Ja.
Und geradeaus, keine Ahnung, weiß ich nicht.
Und?
Hier geradeaus geht's runter zur Klamm.
Ja.
Und da hoch wissen wir nicht.
Da kommt aber
Ah.
Rechts hoch geht.
noch eine Alpe, glaube ich.
Ja, da war ein Weg auch hoch. Naja, okay. Warte.
Wo wollen Sie denn hin?
Oder einfach wandern, wo gut ist.
Ja, mal gucken.
<laughs> Ja.
Jung.
Ja.
Ja. Also zur Klamm geht es auch.
Okay, danke schön.
Aber ich glaube, die machen 4:30 zu, ne?
Ich bin von Eingang gekommen, so, also danach hoch.
Ah. Ja.
Und habe ich gedacht, da gab es einen grünen Weg, ja, dunkelgrün, das
Ja,
Ja, den wollten wir auch gehen.
stand,
Mhm.
aber ist auch immer weg.
ja, stand da 120 Minuten.
Ja.
Ja.
Ich glaube, das ist das Weg, oder? Der Weg.
Aber wenn Sie jetzt zur Klamm wollen, die hat gleich zu.
Da kommt man nicht mehr durch.
Hat gleich so?
Ja, das war nur an dem einen Ausgang stand da.
Ja?
Also ich weiß es nicht, keine Ahnung. Da vorne, wenn Sie ein Stück weiter gehen, da kommen gleich Wegweiser.
Ja.
Da können Sie mal gucken, was da drauf steht.
Ja.
Können Sie schon fast von hier sehen.
Okay, perfekt. Ah ja, da.
Ja?
Okay, vielen Dank, viel Spaß. Ciao. Yani işte öyle. Onlar da diyor düz devam edersen diyor, şurada diyor tekrardan aşağı indiğinde o girişin olduğu bölüm, otobüs bölümü. Yukarı çıktığında bilmiyorum diyor. E tabii ki. Bu ev de çok hoşuma gitti. Ben de bilmiyorum. Şarjım da bilmiyor. Duruma göre hareket edeceğim. Şu tabelanın oraya gideyim, tekrardan bakacağım. Burası da yolun sonu. Yani gezi bu görülecek yerlerin hepsini zaten görmüşüm. Artık bütün yollar otobüslere ve buradan çıkışa çıkıyor. Yalnız yukarı devam edebilirim. Her ne kadar buralarda vahşi hayvan olmadığını bilsem de yine de tabii ki üzerimde hiçbir şey yok. Kendimi korumak için. Bir ikincisi de böyle yerlerde işte ne kadar da emin de olsanız hayatta kalma içgüdüsü devreye giriyor. Ve otomatikmen kendini koruma moduna alıyorsun. Yani bilmiyorum. Gezi bu kadardı demek istiyorum. Ve bir sonraki adımda görüşürüz demek istiyorum. <laughs> Ve gidiyorum. Desem de merakım beni ileriye götürdü. Ve iyi ki ileriye götürdü. Şu anda tepedeyim. Rüzgar çok esiyor. O yüzden rüzgarlığı taktım. Ya şuraya bir bak. Hayal etsem en fazla böylesini hayal ederdim. Şuraya bir bak. İyi ki yukarıya çıkmışım. İyi ki merakım üstün gelmiş. İyi ki buraya geldim. İyi ki bu yola girdim ya. Bu yola derken bu Almanya'ya gelme yoluna girdim ya gerçekten. Bence hayatım çok büyük değişti ve değişmeye devam edecek. Hayallerimi yaşıyorum diye bağırmak istiyorum. Şuraya bak. Şu görüntüye bak. Yani şu efsaneliğe. Öyleyse ne diyoruz? Bir sonraki yerde görüşmek üzere. Ama kesinlikle Alplere gelin. Bence. Gelebiliyorsanız. Hani zaten Almanya'ya gelmeyi düşünüyorsanız veya Alp Dağları'nın ya şu bilmiyorum hani diğer yerlerde de muhtemelen bu kadar güzeldir. İsviçre'de, ondan sonra Avusturya'da, ondan sonra Fransa kısmında gibi gibi gibi. Buralarda da muhtemelen bu kadar güzeldir ama işte burası çok hoşuma gitti. Diğer yerlerin de hepsini gezeceğim. Alp Dağları'nın da komple bütün taraflarını gezeceğim. Bütün Avrupa turu atacağım ve bunların hepsini videoya çekeceğim. YouTube sayesinde birçok yeri göreceğim. Bunu planlıyorum yani.
Seviyorum bu görüntüyü. Tamamdır, kameranın şarjı bitti. Ama en azından en tepede bitti. Günü tamamladı. Amacıma ulaştım. Şöyle bir etrafta dönmek istiyorum. Takip et. Alp dağlarındayım. Ve burada olmayı seviyorum. Come on, buradan gitmek istemiyorum. Çadırı getirsem burada kalırdım vallahi. Ben kendi yoluma girmeyi başardım. Ve önümde çok uzun bir yol var. Sıra sizde. İlk adım. Gerisi zaten geliyor. Her şeyin ilk adımı önemli. Ve birazcık deli cesareti. Akıllı ol ol nereye kadar kardeşim? Yes! Çıldırdım ya burada. Acayip hoşuma gitti. Kamera kapanacak ya. Onu bekliyorum hala. Hala bunları yapıyorum. Siz bu benim buraya bayıldığım kısımları izlerken video bitti. Kendime bir salıncak buldum. Ve arka plana bak. Kartpostal gibi. Ben biraz kestiriyorum.